Bu şehir için ifade ettiğim gibi taş üstüne taş koymaya çalışan herkesin yanındayız.
Çok teşekkürler.
Onu ifade ederim.
Aksu T V ekranlarında her hafta izleyicisiyle buluşan Haber Ötesi, kentin gündemini yakından ilgilendiren önemli başlıkları işlemeye devam ediyor.
yirmi beş katılımcıdan kendi şehrini savunarak kendi şehrini anlatan tek katılımcı da Kahramanmaraş Başkonuş Yaylası'ydı Japonya'da.
Aksu T V Haber Müdürü Kurtuluş Şükür'ün hazırlayıp sunduğu programın bu haftaki konuğu, Başkonuş Yaylası Turizm A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Serhan Erdoğanyılmaz oldu.
Gerçekten Kahramanmaraş tarihinde çok önemli bir adım turizm açısından.
Evet.
Japonya çünkü çok farklı bir destinasyon. Şimdi Türkiye'deki genel olarak Türkiye pazarı olarak baktığımızda yurt dışından gelen turistlerin çoğunluğu Avrupa'dan, işte Rusya'dan gelen turistler ve bunlar genelde plaj, deniz, kum, güneş dediğimiz aslında yaz turizmi için geliyorlar. Lakin son zamanlarda özellikle bizim de içinde bulunduğumuz süreçten dolayı çok iyi teşhis ettiğimiz bir alan var. Kültür turizminde yavaş yavaş sağlık turizmi, işte kültür turizmi, inanç turizmi, tarih turizmi gibi doneler ağır basmaya başlıyor. Bunun içerisinde tabii Türkiye'deki son zamanlardaki deniz e, turizmindeki, yani yaz turizmindeki pahalılık da biraz e, ön planda.
Program boyunca Kahramanmaraş'ın turizm altyapısı, hali hazırda devam eden projeler ve geleceğe yönelik planlanan yatırımlar ayrıntılarıyla ele alındı.
Sadece Başkonuş özelinde değil, ben Kahramanmaraş'ın büyük resminde bu olaya bakarak aslında şehrimizi e, bu destinasyona, bu yeni destinasyona nasıl hazırlarız diye e, bakıyorum. O yüzden de bizim Kahramanmaraş olarak Japonya'nın taleplerini e, karşılayacak çok büyük donelerimiz var. Sağlık turizminde, doğa turizminde, inanç turizminde, tarih turizminde diye düşünüyorum. Bu yüzden de ilerleyen tabii zamanda konuşacağız ama bence yıldızımız olan e, Eshab-ı Kehf'i de e, görüp süreci gördükten sonra daha fazla değerlendirmemiz e, gerektiğine e, karar verdim.
Değil mi?
E, yirmi beş firmadan biri nasıl olduk? Şimdi bu bizim için gerçekten e, gurur verici bir olay.
Kesinlikle.
Ben şehirdeki bir vatandaş gibi sadece hani Başkonuş Yaylası'nın işletmecisi olarak bakmıyorum duruma. E, yıllar önce deseler ki Japonya'da Türkiye e, Japonya tanıtım günlerinde Başkonuş katılacak, <laughs> çok güzel bir şaka olduğunu söylerdim bunun. Fakat her zaman söylerim, hayal etmek, çok çalışmak, e, ettiğimiz hayali çalışarak gerçekleştirdiğini görmek ben ve ekibim açısından çok büyük motivasyon.
Başkan Erdoğanyılmaz, özellikle son yıllarda Kahramanmaraş turizminin dikkat çekici bir ivme yakaladığını vurguladı.
İç piyasada da biz aslında bir farkındalık yarattık. Adamlar döndü, şaşırdı ya, dedi Başkonuş neresi dedik, böyle böyle. Kahramanmaraş'ı anlattık. Oradaki direkt el kitaplarımızda, broşürlerimizde zaten Kahramanmaraş'ın bütün değerlerini Japonca olarak oraya götürmüştük. Hem reklamı e, bu devlere yaptık, Türkiye'deki beraber gittiğimiz yirmi beş firmaya, hem de Japonya'da bulunduğumuz Japon seyahat acentalarını hem Tokyo'da hem Osaka'da Ee, Başkonuş Yaylası'nı anlatırken Başkonuş Kahramanmaraş'ın bir destinasyon noktası olarak gösterdik. Fırnız'dan bahsettik. Yeşilgöz'den bahsettik. Yeşilgöz'ün altını çiziyorum. İnşallah e, Fırat Başkan da Yeşilgöz'e çok büyük yatırımlar yapıyor Büyükşehir Belediyesi. Karşılığını alacak bir noktaya getirmemiz lazım. E, Eshab-ı Kehf'ten çok bahsettik. Eshab-ı Kehf çünkü bence buradaki e, sağlam bir donemiz olmalı. Germenika mozaiklerinden bahsettik. E, Döngel mağaralarından bahsettik. Döngele'deki kaplıcalardan bahsettik. Bize orada firmalar e, kaplıcanız var mı, sıcak suyunuz var mı dediklerinde ben valla ben e, bütün firmalarımız adına e, var dedim. Özellikle Döngele'deki kaplıcalara yakınlığımız sebebiyle sanki biz berabermişiz gibi ki burada zaten Orkis Termal'le beraber çalışıyoruz bu tarz e, turizm destinasyonlarında. E, aynı zamanda da Kahramanmaraş'ın bu kadar saydığımız donesiyle beraber bizim kayak turizmimiz var dedik. Kayak merkezimiz var. Yedikuyular kayak merkezimiz var. Çok daha güzel olacak dedik. Elimizde olan ne varsa Başkonuş olarak değil, Kahramanmaraş e, özelinde her şeyi anlattık. Kapalı çarşımızdan çok büyük bir gururla bahsettik. Türkiye'nin en büyük üçüncü kapalı çarşımız olduğunu söyledik. Çünkü İstanbul ve Bursa'dan sonra Kahramanmaraş Kapalı Çarşısı Türkiye'nin en büyük kapalı çarşısı.
Turizmin gelişimi için atılan her adımda kendilerine destek veren tüm kurum ve paydaşlara teşekkür eden Erdoğanyılmaz, Kahramanmaraş'ın yakın gelecekte bölgesel turizmde çok daha güçlü bir konuma geleceğinin altını çizdi.
Ya bu konuda da bir destek gerçekten çok önemli olduğunu arz ediyorum burada. Vahit Bakanımıza tekrar teşekkür ediyorum. Böyle bir kapı açtı. Biz de bunun layığıyla yerine getirmeye çalıştık. Akabinde bakıyorum. Ee, şimdi Fırat Başkan'a ayrı bir gerçekten nokta açmak istiyorum. Fırat Başkan Büyükşehir'de bizle beraber e, sağ olsun her zaman bütün manevi danışmanlığımızı, bütün e, burada e, nasıl söyleyeyim yani e, kendi isteğimizle ne zaman ne kadar vaktimiz varsa hepsi Fırat Başkan'a feda olsun. Anlatayım, izah edelim. Şu şöyle daha iyi olur, bu böyle daha iyi olur. Çok güzel insanlarla çalışıyorlar. Yedikuyulara harika bir proje inşallah gerçekleştirecekler.
Evet, inşallah o
Bu projeyi büyük resimde Fırnız'a da yayacaklar. Birçok noktada e, Kahramanmaraş'ta Fırat Başkan'ın turizm vizyonuyla bir şeyler yapmaya çalışacağız. Diğer vekillerimiz keza öyle. Ya mecliste, e, Ankara'da bizi konuşsunlar, anlatsınlar, Kahramanmaraş'ı anlatsınlar. E, son zamanlarda e, İrfan Karadutlu vekilimiz turizmle alakalı bir açıklama yaptı mesela.
Evet.
Ya bunlar güzel şeyler. Vekilimizi e, Başkonuş'ta da civar e, turizm destinasyonlarında da görmek istiyoruz İnşallah. E, diyalog kuralım, anlatsın. Ya bunlar birlikte başarıya getirecek hikayeler. İnşallah ben de e, tüm gerçekten Kahramanmaraş esnafımızın, Halkımızın, e, tekrar söylüyorum, siyasetçimizin, bürokrasisinin e, desteğini istiyorum. İnşallah hep birlikte çok güzel işler yapacağız. Birçok destek noktasını saydığımız gibi de Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Mustafa Buluntu'ya burada çok ayrı bir yer açmak istiyorum. Mustafa Başkanımız bizi Ticaret Sanayi Odası'nda e, T G A temsilciliğini vererek aslında e, bir görev vermiş oldu. Ben de bu görevi e, kendisine ve Ticaret Sanayi Odamıza layıkıyla yapmaya çalıştığımı umuyorum. E, İnşallah, çünkü e, bir deprem oluyor. Ticaret Sanayi Odası Başkanı oluyorsunuz. İki ay sonra e, kendi binanız yok.
Evet.
Yani daha seçilir seçilmez. Şimdi yeni binamıza taşındık. O yüzden de e, hemen bu yeni binamızla birlikte turizm adına da çok büyük çalıştayların, turizm adına tüm halkımızın da katılabileceği çok güzel ortamların Mustafa Buluntu Başkanımızın sayesinde e, odamızda yer, yer alacağını da şimdiden söyleyebilirim.